Ya?
Siktir git lan. Siktir git. Amına koyarım. Koskoca belediye başkanı diyorsun.
Niye?
Yavşak. Kim para aldıysa amına kodum çocuğu.
Gerçekleri söyleyince işinize gelmiyor mu başkanım?
Kim para aldıysa senin amına koyarım orospu çocuğu.
He? Gerçekleri söyleyince işinize gelmiyor mu?
Senin ananı bacını sikerim. Git dava aç.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz, merak etmeyin.
Dava aç. Senin siktir git lan. Amına kodumun şeref.
Gerçekler işinize gelmeyince böyle oluyor değil mi başkanım? Böyle oluyor.
Gerçeğini de sikerim, seni de sikerim. Amına kodum çocuğu.
Denesenize be.
Dava aç diyorum.
Denesenize. Yerim yurdum belli, buyur gel.
Dava aç. Dava aç lan amına kodumun evladı.
Açacağım, merak etmeyin.
Dava aç.
Merak etmeyin siz. Siz merak etmeyin.
Aç lan aç. Açmazsan amına koyayım.
Siz merak etmeyin.
Açmazsan senin amına koyayım, tamam.
Tamam. Kim?
Seni var ya ebeni sikeceğim ebeni.
Hiç merak etmeyin. Bu küfürlerin tek tek yargı önünde bedelini ödeyeceksiniz. Hiç merak etmeyin.
Hadi.
Koskoca makam sahibisiniz.
Hadi hodri meydan. Hodri meydan buyurun. Buyurun siktir git lan.
Koskoca makam sahibisiniz.
Makama saygı duyacaksın ölse.
Ya ettiğiniz küfürlere bakın.
Yavşak. Lan makama saygı duyacaksın önce.
Niye? Sizin seçim zamanı peşinizde koşarken, destek verirken, sizin hakkınızda
Senin amına koyarım. Siktir git lan. Sen kimsin, ne zaman koştun benim peşimde?
iyi söylemlerde bulunurken iyiydi de şimdi mi kötü oluyor başkanım?
Siktir git lan. Siktir git yavşak. Ne zaman benim arkamda koş?
Öyle mi?
Senin amına koyacağım.
Ha, yapacaksınız.
Senin amına koyacağım bak görecek.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Hodri meydan.
Bekliyorum.
Yavşak. Ulan amına kodumu çocuğu. Ege TV'den bana dediniz. Yavşak çocuğu. Ulan sen bana ne dedin lan? Başkanım engelli çocuklar var. Tekerlekli sandalye alabilir misin dedin mi?
Evet.
Aldık verdik mi?
Aldınız mı? Nerede? Nerede başkanım o sandalyeler?
Vermedik mi o çocuklara?
Nerede o sandalyeler? Bizim numaralarını telefon dinler misiniz?
Siktir git.
O telefon numaralarını verdiğimiz vatandaşlara neden o sandalyeler hala teslim edilmedi? Sizin kendi belediyeniz 5 ay sonra kendiniz teslim ettiniz.
Siktir lan, sen mi aldın? Belediye teslim etti. Sen mi aldın? Sen mi edeceksin? Belediye aldı, belediye teslim etti.
Projeyi yapan biziz başkanım. Projeyi yapan biziz.
Sen al önce cebinden alacaksın.
Bizimle teslim etmeyeceksiniz tabii ki.
Sen cebinden alacaksın.
Bizimle
Ya siktir git lan, boş boş konuşma.
Neden formaları aldınız o zaman?
Amına kodum yavşak.
Siz yapacaktınız da.
Siktir git.
Başkanım siz gerçekten bir kere ağzınızı bozarak çok nasıl bir karakterde olduğunuzu belli ediyorsunuz.
Allah formanı da götür. Forma ne? Bak senin ağzını da sikeceğim. Senin ağzını da sikeceğim. Bak senin ağzını.